Güneş sistemi ve ötesi gök cisimleri. Yıldız nedir? Kendiliğinden çevresine ısı ve ışık yayan gök cisimleridir. Küresel bir şekle sahiptirler. Büyük oranda gazlardan oluşurlar. Yaydıkları ışıklar titreşir. Yıldızlar da canlılar gibi doğar, büyür ve ölürler. Yıldızlar hareket ederler fakat gökyüzünde birbirlerine göre konumları değişmez, bulundukları yer sabittir. Evrende milyarlarca yıldız bulunur. Kendi etraflarında dönme hareketi yaparlar. Gezegenlerden daha büyük ve daha sıcak gök cisimleridir. Güneşimiz de bir yıldızdır. Yıldızlar sıcaklıklarına göre farklı renkler alırlar. Sıcak yıldızlar mavi veya beyaz renkte olurken, orta sıcaklıktaki yıldızlar sarı renkte, düşük sıcaklıkta yani soğuk yıldızlar ise kırmızı renkte olurlar. Yıldızlar hidrojenin yavaş yavaş helyuma dönüşmesiyle oluşmuş gök cisimleridir. Astronomlar uzaydaki yıldızların yerini tespit etmek için yıldız haritalarını kullanırlar. Güneşimizin özellikleri. Güneş orta büyüklükte bir yıldızdır. Güneş orta sıcaklıkta bir yıldızdır. beş milyar yaşındadır. Kendi etrafında dönme hareketi yapar. Dünyaya en yakın yıldızdır. Bu sebeple diğer yıldızlardan daha büyük ve daha parlak görünür. Gündüz gözlemlenebilen tek yıldız Güneş'tir. Güneş'ten sonra dünyaya en yakın yıldız Proxima'dır. Gezegen nedir? Yıldızların etrafında belirli yörüngede dolanan gök cisimleridir. Yıldızlardan daha soğuk ve küçüktürler. Isı ve ışık kaynağı değildirler. Yıldızlardan aldıkları ışığı yansıtırlar. Gökyüzünde kesintisiz ışık verirler. Küresel şekildedirler. Gökyüzündeki konumları sürekli olarak değişir. Yıldızlar nasıl oluşur? Bulutsu, nebula dediğimiz uzaydaki gaz bulutları ve toz bulutları yıldızların oluştuğu yerlerdir. Bulutsuya bakalım. Tüm yıldızların doğum yeri olan bulutsular geniş alanlara yayılmış gaz ve toz bulutları şeklindedir. Evrende bulunan yıldızlar bulutsu adı verilen toz bulutlarının bir araya gelip sıkışmasıyla oluşur. Bulutsu çeşitleri sahip olduğu hidrojen elementinin verdiği salma çizgisinden dolayı salma bulutsusu. Yoğun olmaları sebebiyle içerisinden veya arkasından hiçbir ışık geçmeyen karanlık bulutsu. Yakınında bulunan bir yıldızdan aldıkları ışığı sayesinde aydınlanan yansıma bulutsusu. Diğer bir adıyla parlak bulutsu.
Dış katmanları uzaya saçarak merkezinde sıcak bir beyaz cüce bırakan gezegenimsi bulutsu. En çok bilinen bulutsular: kömür çuvalı, atbaşı, kartal, karina, iris, halka, kedi gözü. Yıldızların oluşumu. Yıldızlar iki aşamada oluşur. Nebula dediğimiz bulutsulardan ilk önce küçük yıldızlar, küçük yıldızlar zamanla kızıldeve dönüşür. Kızıldev gezegenimsi bulutsuya ve gezegenimsi bulutsu da sonunda beyaz cüceye dönüşür. İkinci aşamada ise nebulalar büyük yıldıza, büyük yıldızlar süperdeve, süperdevler süpernova kalıntısına dönüşür. Süpernova kalıntısı ya nötron yıldızına ya da kara delik dediğimiz yapılara dönüşür. Kara delik nedir? Ölen ya da ömrü bitmek üzere olan yıldızların bir süre sonra kütlesi merkeze doğru çekilir. Sonunda tüm kütle bir noktada toplandığı için var olan kütlenin çevresinde olan her şeyi ışık dahil içine alıp yutmaya başlar. Bu ölü yıldızlara kara delik denir. Takım yıldızları ve kuyruklu yıldızlar. Takım yıldızı nedir? Gökyüzüne bakıldığında birbirine yakın duran ve çeşitli şekiller oluşturan yıldız kümelerine takım yıldızı denir. Takım yıldızlarına genelde insan, hayvan veya çeşitli nesne adları verilir. Takım yıldızları oluşturulurken herhangi bir kurala bağlı kalınmaz. Takım yıldızları oluşturmak gökyüzünü izlemeyi kolaylaştırır. Burada çeşitli takım yıldızlarımız var. İncelediğimiz zaman en az iki tane yıldızın bir araya gelmesiyle oluşmuştur. Bundan sonraki yıldız sayısında da bir sınırlama yoktur. En çok bilinen takım yıldızları Büyük Ayı, Küçük Ayı, Kraliçe, Ejderha, Aslan, Orion, Kuzey Tacı, Başak, Çoban. Kutup yıldızı Polaris. Bulunduğu yön daima kuzey yönünü gösterdiği için Kuzey Yıldızı ismi de verilmektedir. Denizcilerin yön bulmak için kullandığı bir yıldızdır. Küçük Ayı takım yıldızının en parlak üyesidir. Şekilde de görüyorsunuz, Küçük Ayı takım yıldızının en parlak üyesi Kutup yıldızıdır. Sürekli kuzey yönünü gösterir. Çünkü yıldızların konumu sabittir, değişmez.
Kuyruklu yıldızlar. İsimlerinin aksine yıldız değildirler. Donmuş haldeki gaz ve toz kütlelerinden oluşurlar. Bu nedenle kuyruklu yıldızlara kirli kar topu ya da buzlu çamur topu da denir. Güneşe yaklaşan kuyruklu yıldızlar erimeye başlar ve yapılarındaki buzla karışık toz ve taş parçaları serbest kalır. Güneş tarafından itilen bu parçalar parlak bir kuyruk görünümü oluştururlar. Güneş sisteminde eliptik bir yörüngede hareket ederler. En çok bilinen kuyruklu yıldızlar: Halley, Hale-Bopp, Borle, Ikeya-Zeng, Lovejoy, Shoemaker, Levy en çok bilinen kuyruklu yıldızlardır. Işık yılı. Uzaydaki gök cisimleri arasında uzaklıklar çok fazladır. Bu uzaklıkların kilometre cinsinden ölçülmesi zor olacağı için ışıkla ölçülür. Işığın uzayda bir yılda aldığı yola ışık yılı denir. Yani ışık yılı bir zaman birimi değil, uzaklık ölçü birimidir. Güneş sistemi içerisinde gök cisimlerinin birbirine uzaklığını ölçmek için astronomi birimi kullanılır. Bir astronomi birimi Güneş ve Dünya arasındaki mesafeye eşittir. Bir astronomi birimi yüz kırk dokuz nokta altı milyon kilometredir. Galaksi, gökada. Yıldızlar, gezegenler, bulutsular, gök taşları ve diğer gök cisimlerinden oluşan uzay adalarına gökada veya galaksi adı verilir. Galaksilerin boyutları, şekilleri ve bulundukları yıldız sayıları farklıdır. Galaksilerin varlığını keşfeden ilk bilim insanı Edwin Hubble'dır. Güneş sistemi Samanyolu Gökadası'nda yer alır. Samanyolu Gökadası'nın sarmal kolları vardır. Güneş sistemi Avcı kolundadır. Samanyolu dışında en çok bilinen ve en önemli gökadalar Andromeda ve Sombrero'dur. Andromeda çıplak gözle dünyadan görülebilmektedir. Gökada çeşitleri. Birinci gökada çeşidimiz eliptik, oval gökadalar. Mercek biçiminde olurlar. Az miktarda gaz ve toz bulutu bulunur. Bu gök adalarda yaşlı ve kırmızı yıldızlar vardır. Sarmal Gökadalar. Merkezden dışa doğru açılan kolları olan gökadalardır. Parlak çekirdekleri ve yıldızlardan oluşan uzun sarmal kolları vardır. Andromeda ve Samanyolu gökadaları sarmaldır. Düzensiz gökadalar, belirgin şekli olmayan gökadalardır. Yıldızlardan oluşan bulutlara benzerler. Uzay ve evren. İçerisindeki boşluklarla birlikte gök cisimlerinin tüpü, tümü evrendir. Uzay ise evrenin dünya dışında kalan kısmı olarak tanımlanır. Evrenin oluşumuyla ilgili bazı görüşler vardır. Birinci görüşümüz bin altı yüzlü yıllarda Newton'un ortaya attığı görüşe göre evren sonsuzdan beri var olmuştur ve sonsuza kadar da varlığını bu şekilde sürdürecektir. Bu hareketsiz ve başlangıcı olmayan evren görüşüdür. İkinci görüşümüz ise bin dokuz yüz yirmi yedi yılında George Lemaitre tarafından büyük patlama yani Big Bang teorisi ile ortaya konmuştur. Bu teoriye göre evrenin bir başlangıcı vardır ve evren sürekli genişlemektedir. Alexander Friedmann teorinin gelişimine katkıda bulunmuştur. Büyük patlama teorisi günümüzde bilim insanları tarafından çoğunlukla kabul edilen bir görüştür.